Efendim merhabalar. Türkiye'nin değişmeyen gündemi erken seçimdir. Halk o kadar sıkıştı, ekonomi o kadar çöktü, devlet kurumları ile birlikte o kadar bir parti devletine evrildi ve despotizm kendini artık tepeden tırnağa her yerde o kadar baskın bir şekilde göstermeye başladı ki artık geçinemeyen AKP'liler bile kararsızlar cephesinden yavaş yavaş kararlarını vermeye başlayarak karşı cepheye geçmeye başladılar. Bu Türkiye'de tünelin ucundaki ışığın görünmeye başlandığını gösteriyor. Peki bu her şey mi? Bu her şey değil. Peki bu çok önemli bir şey mi? Bu çok önemli bir şey. Bugün size çok ciddi bir şekilde benim önem verdiğim, Konda ile birlikte mutlaka bulduğu sonuçlara baktığım Metropol şirketinin son yaptığı anketi sizlerle paylaşacağım. Burada Nisan ayı sonuçlarını paylaşmışlar ve karşımızdaki tablo Erdoğan'ın üzerinde oturmaya çalıştığı zeminin artık sert bir zemin olmadığı, yavaş yavaş altındaki halının çekildiği ve bundan sonra hangi adımı atarsa atsın, bundan sonra hangi tedbirleri alırsa alsın bu hızlı çöküşü durdurma imkanının olmadığını size biraz sonra sunacağım verilerden sizler de görmeye başlayacaksınız. Bu veriler akabinde ise şunu konuşacağız. Erdoğan'ın elinde bu hızlı çöküşü durdurmak için hangi kartlar var? Seçim sistemiyle nasıl oynarsa, ne kadar oynarsa ne kadar netice alabilir? Peki seçim sistemiyle oynadığı zaman partneri MHP ona ne diyecek? Gibi bazı sorular var. Tüm onların üstüne de Türkiye'de artık çok baskın bir şekilde benim takipçilerim arasında da siz hala seçimlerden mi umut bekliyorsunuz? Siz Türkiye'de hala seçimle bir değişimin olacağını mı düşünüyorsunuz sorusunu soranlar var. Bunu da masaya yatıracağız. Bu verilerle birlikte aslında Türkiye'nin istikametini ya da AKP ve Erdoğan'ın finalini konuşacağız. Nasıl bir final yapacak AKP ve Erdoğan? O finali yapmazlarsa ne olacak? Direnirlerse ne olacak? Farklı senaryoları bu veriler üstünden hep birlikte konuşacağız. Peki muhalefet ne yapmalı? Biraz sonra size açıklayacağım sonuçlar muhalif liderlerin de önlerine gidiyor. Onlar da anket yaptırıyorlar. Bir kere muhalefetin bundan sonra değişmeyen gündemi şu olmalı. Israrla altını çizerek erken seçim talep etmeliler. Israrla Erdoğan'ı sandığa çekmeliler, meydanlara çağırmalılar. Neden? Birincisi gerçekten Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı var. Bir değişime ihtiyacı var. Çünkü bu sadece bir iktidar değişimi olmayacak. Takdir edersiniz ki bir sistem değişimi olacak. Bu Erdoğan tipi başkanlık sisteminden Tekrar parlamenter sisteme dönülecek, kurumlar inşa edilecek ve bir devlet kurulacak. Tekrar demokratik bir hukuk devleti kurulacak. Peker'in ifşaatlarından da gördüğünüz gibi yargının olmadığı, mafyanın devlete, devletin mafyaya bulaştığı bir fotoğraf var karşınızda. Aslında bu fotoğraf muhafazakar sokağa bile yakışmıyor. Fotoğraf o kadar çirkin ki çalıyor ama çalışıyor diye bu adamların her şeyine göğüs geren, onları bayraklaştıran muhafazakar sokağa bile bu tablo yakışmıyor. Tablo o kadar kötü. Peki muhalefet başka ne yapmalı? Muhalefetin görebildiğim kadarıyla stratejisi şu. Bu adam devlete çok hakim. Sandıkta oynama yapabilir, istihbaratta oynama yapabilir, birçok manipülasyon yapabilirler. Güvenlik oyunlarıyla, güvenlik hamleleriyle halkı manipüle edebilirler. Görebildiğim kadarıyla bunlardan ürktükleri için muhalefet şöyle bir strateji güdüyor. Bekleyelim, sistem tamamen çöksün, bu hamleleri yapsa bile kalkamasın ya da bu hamleleri bile yapmaya cesaret edemesin. Bu ne demek? Bu şu demek. Bakın seçimi kaybetmişsiniz. Şimdi 2 dakikalığına kendinizi Erdoğan'ın yerine koyun. O şeydeki suratını düşünün. Referandumu aslında kaybettiği, başkanlık seçimindeki referandumu kaybettiği ve panikle atı alan Üsküdar'ı geçti dediği korku dolu, şok yemiş suratını düşünün. Seçim akşamı tıpkı İstanbul ve Ankara seçimlerinde olduğu gibi iktidarı kaybeden bir adam saatlerce Anadolu Ajansı üstünden veri akışını durdurdu ve bir şey yapabilir miyiz planlarını yaptılar. Ama halkı kaybettiğiniz zaman, ki orada burun farkıyla kaybetmişti, başkanlıkta açık ara kaybedecek. Yani rakipleri 55 alırken o 40 küsürlerde falan kalacak. Bu açık ara kaybettik, açık ara başkanlık seçiminde böyle kaybedilir. Böyle bir kayıptan sonra dizleriniz titrer. Yani yaptığınız B, C, D planları vuku bulacak. Siz onları sahaya süreceksiniz. O moral çöküntüsüyle birlikte bürokratlar, güvenlikçiler, kaymakamlar, Yüksek Seçim Kurulu üyeleri hepsi şöyle demeye başlayacak. Bu adamın milyar dolarları var. Dünyanın en ücra köşesine gitse bile orada torununa torbasına yeni bir dünya kurabilir. Benim yarın ne olacağım belli değil. Bunu tek tek oradaki yetkililerin beynine bir çivi gibi çakmanız gerekiyor. Bunu şimdiden muhalefetin işlemesi gerekiyor. Yani bu adamın yapacağı manipülasyonlara sakın, sakın, sakın ilişmeyin, eşlik etmeyin.
Hepiniz yarın yargılanırken sakın ben bilmiyordum demeyin üstünden bir söylem geliştirmeleri gerekiyor. Zira hiçbir şey olmamış olsa bile bir şeyler olmuştur diyen adamlar referandum akşamı geçersiz pusulasız, mühürsüz oyları, mühürsüz pusulaları geçerli oy olarak kabul edenler kaybettikleri seçimde de mutlaka ya da o seçimlere yönelik mutlaka bazı planlar içine şimdiden girmeye başlamışlardır. Bazı planlar dediğime bakmayın. Erdoğan hiçbir zaman tek bir plan yapmaz. A, B, C, D, E planlarını şimdiden yapmıştır. Peki ortak aday stratejisi nasıl olmalı ve parlamento seçimleri nasıl olmalıyı bu sonuçları size açıkladıktan sonra konuşayım isterseniz. Metropol sormuş. Farklı senaryolarda anket yapmışlar. Demişler ki İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu. Tek tek bunları ölçmüşler. Bunların her biri tek tek girse Erdoğan'a karşı ortak aday olarak hangi sonuçları alırlar diye sormuşlar ve en yüksek oyu burun farkıyla olsa da İmamoğlu almış. Bence Mansur Yavaş'la İmamoğlu'nun oyu aynı. Çünkü aradaki küsurat Metropol'ün de açıkladığı yanılma payının kat be kat altında bir küsurat. Yani kat be kat üstünde aslında tersiyle okuyacak olursak bir hata payı var. İmamoğlu Erdoğan'a karşı %49.7 oy alıyor ama Erdoğan 38.8 alıyor. Peki aradaki oylar ne? Onları ölçemediğimiz oylar. Fikrim yok, kararsızım ve protesto oylar denilen 3 farklı kalem var. Yani bu fikrim yok, kararsız oylar ve protesto oyları bu alınan oylara göre dağıttığımız zaman yaklaşık orada %11'lik bir barem var. Bir %11'lik baremin de muhalefet cephesinin aldığı oya göre dağıttığımız zaman 55'lere kadar çıkabiliyor İmamoğlu. 55 ne demek biliyor musunuz? Çok açık ve net bir zafer demek. Çok açık ve net bir zafer. Bugün seçim olsa bakın İmamoğlu'nun medyası yok. Propaganda yapmamış, daha aday olmamış, aday adaylığı bile belli değil. Bu haldeyken %55 alıyor. Bir de o heyecanı düşünün, işte bütçesinin olduğunu, kısmen propaganda yaptığını, programını açıkladığını, toplumun farklı kesimlerine bazı mesajlar verdiğini, karşınızda bu yüzdeler birazcık daha yukarıya çıktığını göreceksiniz. Neden? Erdoğan'ın zaten ne dediğini, ne diyeceğini çok iyi biliyorsunuz. Peki Mansur Yavaş Erdoğan'a karşı aday olsa ne olur? İlginç bir sonuç çıkıyor. Neden? Mansur Yavaş da 49.4 çıkıyor. İmamoğlu 49.7 çıkmıştı. Şimdi bunlar kuyumcu terazisiyle böyle tartılacak şeyler değil. Yani eşit çıkmışlar. Eşit çıkmışlar diyebiliriz çok rahat. Ama bir farkla İmamoğlu'na karşı 38.8 alan Erdoğan, Mansur Yavaş'a karşı oyu 37'ye düşüyor. Yani Mansur Yavaş karşısına çıktığı zaman İmamoğlu ile aynı oyu alıyor ama fikrim yok, kararsızım diyenlere bir puan daha geliyor. Neden? Mansur Yavaş'ın muhafazakar kitleyle olan barışık ya da o kökenden gelmesinden dolayı, gerçi İmamoğlu'nun da şeyi kökeni ANAP'mış. İşte bu birazcık daha MHP'li, birazcık daha muhafazakarlara hitap ediyor diyebileceğimiz bir şey olduğu için bir puan daha kopartıyor aslında. Erdoğan'dan bu kararsızlara gidiyor bu bir puan. Ama bu şu anlama geliyor. Seçim sürecinde bu bir üste daha çıkabilir. Hasılı uzatmayalım. Mansur Yavaş da İmamoğlu da aday olsa Erdoğan karşısında aynı oranla seçimi kazanıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Mansur Yavaş da İmamoğlu da aday olsa HDP kökenli seçmen, özellikle Kürt kökenli seçmen Erdoğan'ı sandığa gömmeye yemin etmiş. Yemin etmiş. Yani lama cime bakmayacak. Bu tek parti rejimini sandığa gömmeyi en öncelikli hedefleri olarak koymuşlar. Zira ülke normalleşecekse, ülke demokratikleşecekse, ülkede tekrar bir hukuk devleti inşa edilecekse aslında herkesin önceliği bu tek parti zihniyetini, bu tek adam rejimini gerçekten de iktidardan sandıkla uzaklaştırmak olmalı. Peki diğer adaylara da bakalım. Akşener, Meral Akşener'in aldığı oy oranı 42.5 ama Erdoğan'ın oyu 38.5'te kalıyor. Erdoğan'ın oyunda artış yok. Yani Meral Akşener 42 düşük alıyor diğer iki adaydan ama Erdoğan durduğu yerde duruyor. Ne oluyor peki o %7'lik fark? Mansur Yavaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun aldığı %49 nokta küsür 50'lik yani yaklaşık oydaki o 7,5'luk fark nereye gidiyor? %7, 7,5'luk fark kararsızlara gidiyor. Kim bu kararsızlar? Meral Akşener'e aşırı milliyetçi, onların tabiriyle belki de radikal milliyetçi gören Kürt oylar bu sefer sandığa gitmiyor. Yani siz bana bu kadar milliyetçi çizgide duran bir Meral Akşener'i ortak aday gösterirseniz ben de benim kafamı bulandırırsınız, ben sandığa gitmeyebilirim diyen bir Kürt kitle çıkıyor. Eğer Meral Akşener ortak aday olacaksa bunu dengeleyecek, Kürt seçmenin güvenini kazanacak hamleler yapması gerekiyor. Ki bu tabloyla birlikte bence Meral Akşener'in öncelikli olarak oraya çıkmasının, aday olmasının zor olabileceğini görüyoruz, düşünüyoruz. Bakın buraya kadar ne anlattım size? Buraya kadar Erdoğan'ın oyları değişmiyor. Karşısındaki aday değiştiği zaman Kısmen görece olarak Meral Akşener'de değişim oluyor. Kısmen görece olarak İmamoğlu, Mansur Yavaş arasında ufak bir değişim var. Yok denecek kadar. Ama Meral Akşener aday olduğu zaman %7-7,5'luk gibi çok büyük bir fark oluyor. Kararsızlara gidiyor bu. Yani Meral Akşener Erdoğan'a karşı belki burun farkıyla, foto finişle seçim alabilir ama çok riskli bir şeye girmiş oluyor ortak aday. Ya da oldukça riskli bir yere girmiş oluyor. Bunu Meral Akşener nasıl düzeltebilir? Kürt kökenli bir başkan yardımcısı yanına alır, Kürtlere güçlü mesajlar verirse, ki bunu Meral Akşener'in çok rahat yapabileceğini düşünüyorum. Meral Akşener'in partisindeki aktörlerden çok daha merkeze yakın, aslında radikal, işte onların faşist dediği, üstünü karaladığı seviyede bir milliyetçiliğe bulanmadığını, daha farklı kitleleri kucaklayabilecek bir aktör olduğunu düşünüyorum. En ideal aday mı? Bu tartışılır. Bence İmamoğlu ve Yavaş çok daha önde gözüküyor. Ama Akşener seçim çalışmalarında ortak aday olsa bile bunu kırabilecek kapasitesi olan bir aday olduğunu söyleyebiliriz. Peki gelelim ölçülen son adaya. Benim de bir önceki videoda ya da Twitter'da karıştırıyor olabilirim. Yanılmıyorsam Twitter'da yaptım bu yorumu. Dedim ki Kemal Kılıçdaroğlu çok önemli bir hesap adamı, çok önemli bir stratejist. İstanbul ve Ankara seçimlerini kazanan, CHP'yi seçim kazanabilen parti moduna sokan, Baykal laikçi, aşırı laikçi o çizgiden çıkartıp kitlelere bakın biz de bir alternatifiz diyebilen strateji bu adama aittir. Bu stratejiyle Kemal Kılıçdaroğlu tarihe geçmiştir ve ısıtılmaya çalışıldığı gibi, havuz medyasında da dört gözle beklendiği gibi Kemal Kılıçdaroğlu her ne kadar birçok güzel yeri hak eden bir adam olsa da ortak aday olmamalıdır. Türkiye'deki muhafazakar seçmen kitlelerini en iyi tanıyan siyasilerden biri Kılıçdaroğlu'dur ve ortak aday olarak kesinlikle bu seçimi harcamamalıdır. Bakın Kılıçdaroğlu'ndan ne olur biliyor musunuz? Çok beyefendi bir adam. Sevmiyor olabilirsiniz. Farklı bir siyasi görüşte olabilirsiniz. Ama bu adam bence Türkiye parlamenter sisteme geçtikten sonra, tekrar güçlü başbakanların seçimle geldiği bir sisteme evrildikten sonra parlamenter sistem içindeki o sembolik cumhurbaşkanlığını 1000 kere Kılıçdaroğlu hak etmiştir. Ve o dönemde, bu dönemde geri durduğu ve bu stratejileri geliştirdiği için Türkiye'de belki ona bir borç olarak ona bir cumhurbaşkanlığı adaylığı verebilir parlamenter sistem içinde. Bir sonraki, yani mevcut gelecek seçimden sonra parlamenter sisteme geçilirse oradaki sembolik Cumhurbaşkanlığı makamı oluşturulursa orada Kılıçdaroğlu'yla helalleşilebilir. Ona böyle bir makam ayarlanılarak. Ama burada aday olmamalı. Zaten Metropol'ün benim önüme koyduğu verilerde de bu rakam ortaya çıkıyor. Eğer Kılıçdaroğlu aday olursa Erdoğan ilk defa 4 puan üstüne ekliyor. 42,5'a çıkıyor. Muhalefetin oyu, yani Kılıçdaroğlu'nun oyu 39,7'ye düşüyor. Kararsızlarda da ciddi bir artış oluyor. Meral Akşener'den çok daha fazla 7,5'a çıkıyor 7,3'ten. Ve karşımızdaki tablo budur. Kılıçdaroğlu aday olduğu zaman sadece bu konstelasyonda Erdoğan seçimleri kazanabiliyor. Peki ortak aday stratejisi nasıl olmalı? Ortak aday için benim formülüm belli. 28 Şubat sürecinde doğru yerde durmuş olmalı, başörtüsü krizinde doğru yerde durmuş olmalı, muhafazakar kitleyle büyük kavgalarının olmamış olması gerekiyor. Herhangi bir yolsuzluğa bulaşmamış olmalı ve mutlaka ve mutlaka Türkiye'de kingmaker artık Kürt oylar. İki tane %40 küsürlük Türk kitle var. Kürtler kimi desteklerse, özellikle seküler HDP çizgisindeki Kürtler kimi desteklerse o başkan olacak. Mutlaka özgürlükçü ve demokrat bir şekilde Kürt sorununa bakan, Kürt kitleyle kesinlikle problemi olmayan bir aday olmalı. Ben başlangıçta Mansur Yavaş'a şüpheyle bakıyordum acaba nasıl diye. Ama Ankara özelindeki araştırmalara baktım. Çok ilginç bir veri var. Ankara'da HDP'li seçmen Mansur Yavaş'a verdiği destek CHP'li seçmenden birazcık daha fazla. O kadar mutlu ve memnunlar ondan. Bendeki bu şeyi kırdı. Bu sonuç. Ankara'yı yakından takip etmediğimi bilmediğim için Mansur Yavaş'ın burada ideal bir aday olabileceğini ama Ekrem İmamoğlu da aday olursa hiç de ondan aşağı kalmayacağını düşünüyorum. Abdullah Gül'ün adı geçmeye başladı. Deva Partisi tekrar bunu dillendirdi. Bence geçmişte AKP'de önemli roller almış hiçbir aday, hiçbir önemli aktör bu seçimde rüyasında bile Cumhurbaşkanlığı adaylığını görmesin. Bu seçim bu şekilde devam ederse en önemli soru, Erdoğan seçime gider mi ya da seçimleri manipüle eder mi? Bence seçime gitmemek gibi bir şansı yok. Yani seçimi ne kadar erteleyebilirsiniz? Güvenlik sorunuyla, çatışma sorunuyla, terör sorunuyla bir bahane uydurdunuz, pandemi sorunuyla birkaç ay ertelediniz. Tamamen askıya mı alacaksınız? Ne olacak? Nereye kadar gidebilirsiniz? Bunun böyle devam etme şansı yok. Bence seçime giderler. Seçimleri manipüle ederler mi? Referandumda Mühürsüz pusulaları geçerli sayan, İstanbul seçiminde veri akışını durdurup sonuçları açıklamayan, daha sonra hiçbir şey olmamış olsa bile bir şeyler olmuştur diye seçimi iptal eden adamlar tabii ki bu seçimi de manipüle etmeye çalışacaklar. YSK'yı iliklerine kadar eline geçirmiş. HSK'yı iliklerine kadar eline geçirmiş. İstihbaratı, güvenliği elinde olan bu adamların seçimi kaybettik, hadi demokratik bir şekilde devredelim demeyeceklerini ben de görebiliyorum. Ama bunun üstüne plan yapamayız. Bunun üstüne oyun kuramayız. Muhalefet seçimi söke söke alacakmış gibi sonuna kadar çalışmalı ve algıyı iyi yönetmeli. Bakın yine Metropol'ün yaptığı araştırmalarda peki böyle diyorsunuz ama sizce seçimi kim kazanır? Erdoğan kazanır mı dediğinde %47.7'si evet kazanır, 44.8'i yok artık kazanamaz diyor. Adam çökmüş. İki rakip karşısında ezici bir şekilde yeniliyor ama öğrenilmiş acziyetlik o kadar iliklerinize sinmiş ki yok yine o bir şey yapar kazanır. Hayır, kaybettiniz. Artık sandık geldiğinde bu işi çevirme şansınız kalmadı. Teoride bu maç bitmiştir. Bundan sonra nasıl veda edeceksiniz onu izleyeceğiz. Veri akışını mı durduracaksınız yoksa kazanılmış seçimi iptal mi edeceksiniz? Mühürsüz pusulaları mühürlü geçerli mi sayacaksınız? Bundan sonra muhalefetin dersini çalışması gereken tek bir şey var. Seçim akşamı, seçim akşamına o kadar sıkı hazırlanmanız gerekiyor ki rüyasında bile Erdoğan o akşam seçimi kaybettiğinde tekrar İstanbul seçimlerinde yaptıkları ayak oyunlarını tekrarlayamasınlar. Türkiye'yi gerçekten çok hareketli günler bekliyor. Biz daha buradan çok yorum yaparız. Çok fazla detay analiz görmeye çalışırız. Bu günlük bu verilerle birlikte isterseniz burada kapatalım. Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.